Oğlum güldürmeyin ben. Aman
Benim gitmiyor amına koyayım.
Oğlum kalkmıyor ya. Gel hadi ya. Lan lan. Aa! Kaldıramazsak geri.
Yavaş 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 bırakın yavaş yavaş bırakın.
Ters çevir. Ters çevir, ters çevir.
Amına koydum kalkma.
Tamam tamam.
Ayağı götüne gireyim.
Davut Davut Bet. Davut'un bedduası tuttu beyler.
Ya Allah. Ananı Zaten
Gel. Gel gel can.
Can. Vallahi bu kalkmaz ha.
Can.
Oğlum ne?
Dur dur tut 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 tut.
Bacağım delindi.
Tamam. Tut tut.
Bacağım.
Hepiniz abanın hani bu kalkmaz ha bayağı ağır bu.
Birim tut.
Evet bayağı.
Neyse birim gülüyorsanız.
Oğlum bacağım delindi.
Şunu tut ya.
Dur dur sakat kaldım burada.
Video çekiyor hala.
Beni niye hiç önemsemiyorsunuz?
Ya bir şey olmaz ya.
Sakatlandım.
Ya yenisini alırız.
Zaten iki kırık bir şey kim olur?
Ay bacağı gitmiş gençler.
Kadir sakatladı beni puşt.
Bak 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 bak.
Böyle abanın öyle hepiniz bir.
Lan telefonu geç şöyle koy. Şöyle koy. Şurasının hemen yanına.
Lan tek başıma kaldırtırmayın.
Dur dur. Çeksin çekeye dursun.